Ben kit çektim. Bomba çektim. Bizden Yozgatlı sen de kit çek.
Ben de herkes kit çeksin.
Geri kalan armor çeksin.
Gel B'ye. Caner sola dön. Caner sola dön lan, sola!
Sessiz.
Dur az. Mantıklı. B2 var, bakıyor mu kanka?
Bakıyorum bakıyorum, şu an temiz. Bir tane var B2.
Caner kutunun oraya git. Orada pus. Şuraya bak Caner, yukarı bak. Yukarı girişe bak. Bir tane mi?
Aynen.
Var ev bir tane düşürdüm. Bir tane daha var. İki var ev. Ev iki var.
Rampa rampa.
Geldiler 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 geldiler. Geldiler. Ağır geldiler.
Bombayı attım.
A rampa mı orta mı?
Bombayı yediler. Canları yok.
Bomba.
Caner gel.
Rampa ev var, rampa var. Ev altı var.
Canları yok. Canları yok. Benimki can.
Alırsın.
Vur baba, Caner gel.
Helal sana lan Erdoğan.
Rampa da.
Al şunu.
Aba.
Çok iyi.
Oy.
Siz böyle var ya. Caner adam vurmuş mu? Caner vurduysa vurmuş.
Vurar.
Kral.
Aynı şekilde olur.
Ben ekoyum gene. Ben ekoyum gene.
Ben çektim bu el.
Bakın silah alanlar. Silah alanlar sakın düşürmesin.
Aynı şey gençler. Teşekkür ederim. Hadi.
Gene aynı şekilde göstermeyin. Caner aynı yere geç. Shift yürüyün.
Alihan abi at dediğin
Ev boş. Ev boş şu anlık.
B2 düşürdüm bir tane.
Ev hala boş.
Çok güzel. Tamam.
Merkür oynuyor bunlar ya.
Sekur sekur.
Caner sekur git la. Shift'li hareket et.
Bakıyorum ben. Ses alan var mı hiç?
B2 bakıyor musun kanka?
Yok ev boş. Bomba sallayayım mı?
Sallasan görmezsin. Şu an rampa falan boş. B2 kesiyorum ben. B'ye dikkat edin de.
A'ya A'ya
Ev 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 ev.
B değil mi?
B mi?
Adam ev.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Gelmeyelim biz o zaman.
Ev.
Ev düştü.
Ben A'da duruyorum.
O da gitti.
Ev bile. Aa. Emre niye öldün sen?
Bak liderliğimi elimden alıyorsunuz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aa bak ben bir kere ölmüşüm.
Kim lider?
Kral.
Uuu. Şu map'te Caner liderse <laughs> reziliz.
<laughs>
Bak cidden reziliz. <laughs> Böyle devam.
Ev boş.
B2 boş.
Ev var, ev var.
Ev var. Ya bir tane var yani. Bir tane var. Garantisini verdim ben size.
B2 düştü.
Ev yine ses var.
Gel.
Ev ses var.
Caner. Gel sen de bir yaramazlık yapalım gel.
Ev ses var.
B2'deki kim oğlum o aklımı aldı amına koyayım ya.
Rampa bir çıktı.
Ev ses var. Bomba düştü. Bomba ev bomba ev bomba ev bomba ev.
Gel Caner arkamdan.
Kalas bomba kalas bomba kalas.
Gel Caner.
Aa geçti.
Bomba bomba ne yapıyorsun yap.
Aa rampada rampada rampada.
Rampa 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 camda.
Tamam tamam. Evet.
Vurdum vurdum, sakin ol.
Çok iyi.
Evet.
Baba sakin olun, burada Caner
Caner'e bak ya.
Kanka
abiniz var.
Oynuyor bu oyunu.
<laughs>
Bu ne oğlum, para 16.000 olmuş.
blok çok blok yapıyorsunuz.
Bir açık olsa var ya üf. Aa bitti bitti.
Of, sisle flash açık olsa var ya bunlar hiç şansı yok.
Burada ben garanti ayarı atacağım. Sen kasıyor diyorsun ya, ben sana garanti ayarı atacağım.
Beyler az bir dakika, bu el önemli. Kill bile vermeyin.
Aa siktir, B2 AWP kesiyor bir dakika.
Oo. Var var bomba var. Ev var ev var. Ev var yine.
B2'nin orada adam var, haberiniz olsun. AWP kesiyordu.
Bomba geldi eve geldi.
Aha.
B2 girdi, B2, B2 girdi. Bir tane B2 var, bir tane de orta rampa var.
B2 var, orta var.
Geliyor mu?
Ev geliyor, ev geliyor bekle. Ev geliyor, kalas geliyor, kalas geliyor, kalas geliyor.
Helal Caner, göstermeden. Şey Panjur'a bir bakabilecek var mı?
Abi öldü adam. Oğlum üstünde adamlar. Adamlar üstünde geldi, ha geldi. Bomba kurdu.
A geçti A.
Helal helal.
Adam geldi geldi.
Rampa, A rampa çıktı.
Helal lan.
Adamsın sen.
Abi çok heyecanlanıyorum ki
O. Bayram kill
Efsanesiniz ya.
ben hiç duyamıyorum.
alamıyorsun.
Hiç sorma bak. Sakin olun. Ses falan kasılmıyor
Aynen.
Duyamıyorum.
ondan sonra. Şu an açlıktan ağızları kokuyor. Bak o kokuyu alabildim şu an. Çok kötü kokuyor.
Ne ya, AWP bir amına. Oha lan, yine AWP çekmiş bu.
Nasıl çekiyor?
Para gelmiş otomatikten.
Para mı veriyor? Oğlum 16.000 para. Nasıl para var
Cross
4 elde bir para atıyor ya kapta.
bunlarda?
Düşürdüm AWP'yi.
Ev var. Ev var ya abi, ev var.
B2 kim açıldı? Caner mi açıldı? Helal lan Caner.
Uuu. Aa, Caner değilmiş lan.
Ev var ha, ev var.
Mertcan'mış o. Dedim eski.
Ben adamların diplerindeyim. Hileyse gelir.
Bombanız varsa atın abi eve. Bombanız varsa atın abi.
Yok ki.
Ses aldıysanız.
Ben evin içindeyim. Eve bakıyorum. B mi?
Rampa bir öldü.
Dağınık oynuyorlar. Açılmasın kimse.
Rampa bir daha var ya.
Rampa mı?
B2 mi?
B2 yok.
Tamam ya, bizden sadece ben
O
Bomba nerede?
öndeyiz zaten.
rampaya bir dakika B2. Bir dakika.
Açık açık. Bomba nerede bomba?
Bomba düştü.
B evde mi bomba?
Aynen aynen.
Evde bir var.
Ne lan?
Biz böyle gidersek valla 16'yı bitirip bir kere bu el vermek Efe de var.
Bunlar Dust 2 gibi sandı burayı. Şey avantajlı sanıyorlar.
Beyler az bir dakika. Bu CT avantajlı olduğu için fazla ilerliyorsunuz.
Aynen abi.
Bak T'de de önemli. O yüzden boş vermeyin. Sallayın biraz.
Ben de açılmayı düşünüyorum hadi. Açılayım mı böyle?
Yok açılmayın kanka.
Bir yandan toplu girerlerse sıkıntı yaşarsınız.
Mertcan yapma Mertcan. Evde mi?
Hepsi mi?
Geliyoruz, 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 geliyoruz.
A kal, A kal, bir iki kal.
Aynen be, evde çok ses var.
Helal olsun.
Geliyorlar.
Aa aşağı hepsi merdiven, hepsi merdiven.
Bomba at, bomba at. Adam.
Alt tünelde, alt tünelde. Merdiven çok güzel.
Tamam altı can hiç yok. Koridorun can.
Tamam bu düştü. Arkanda var lan, ne yapıyorsun? Alihan ortaya destek. Oğlum orta orta arkanızda arkanızda.
Nerede? Oğlum
Merdiven dedim ya.
ben ses alamıyorum ki şu an hiçbir şey.
Sessiz olun, sessiz olun. Adamlar geldi dediğinde susun bir.
Devamı var yani.
Kurdurmadı helal.
Git git. Gidin oğlum gidin, adamlar adam.
Soldan vurdu.
Adam onlar.
Bomba da düştü zaten abi.
Bir kişi kaldı. Bir kişi.
Adam burada. 3. Bak bıçak geliyor bak.
Orta.
İzle beni. İzle beni.
Hadi. Helal sana be.
Helal.
<laughs> Baba az sessiz olun da ses kasamıyorum. Emre'yi bile duyamadım ben demin.
Namı da Emre.
Alihan'a bağırıyorum sizin yüzünüzden buna.
Bıçak güzeldi.
Ananı satayım. Korktum.
O var ya ödü bokuna çalıştım.
Kamera düştü lan.
Para veriyor oğlum bunlar.
Rush atacaklar, rush atacaklar, bekle, rush atacaklar, bekleyin.
Abi A ev var ya. Ses aldım.
Ev var, ev var, ev var, ev var. Bir tane var, bir var. Abi ev rushlamışlar abi, ev rushlamışlar.
Baba tamam sakin daha kurban olayım.
B2 de var.
Deli gülüm adamlar yanından geçti ya.
Kamera düştü be.
4 kişi düşürdüm amına.
Belalı geldiler, belalı geldiler.
Yo yo temizledim ben, geç.
B2 var mı kanka?
Oha belalı çok güzel hareket. Oy!
4 tane vurdum amına.
Oğlum oyun
Of
bitmiş ya adamlara.
Ben bitirdim hepsini.
Belalı var ya güzeldi.
güzelliği aldım.
Az bir şey diyebilir miyim? Bunlar çok elit topladı adamlar bu muydu yani?
Bunlar fes kapatıyorsa yazık yani bu adamlara.
Yazık abi yani. Milvar'a yazık.
Oğlum fastcup nasıl atsın? Bir tane Steam var, o da en aşağıda.
Adam bire yeni girdi, bire yeni girdi.
<laughs>
O da Steam olan ha amına koyayım.
Ya yazık lan.
Rampa rampa A rampa.
Bomba lan.
Ramp var bir tane.
Caner gel. B2 açılalım biz.
Geçin açılın, ben düşürdüm oradakini.
Öldü.
Adamlar haşlamış, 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 ağır haşlamış, ağır haşlamış, ağır.
İleri git Caner. Böyle gel, böyle gel.
Araşa mı çıktılar?
Koş, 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 koş.
Caner gel.
Abi tamam abi.
Sakin.
Bombayı göremedim, haberiniz olsun bak. Bombayı göremedim.
Arka sokaklardaki AWP'ci Ali gibisiniz ya.
<laughs>
Gel Caner, bir bıçağımız var mı?
A'ya
Balkonda mı?
Son iki
Abi
Rampada mı?
kişiler.
Enes baktığın yerde.
Evde, bomba evde, bomba evde, bomba evde.
Enes baktığın yerde.
ya vallahi tamam bir sessiz az.
Tamam sakin abi.
Bir base attım bir.
Biziz biziz.
Evden döndü mü? Dönmemiş.
<laughs>
Son adam mı?
Abi. Bir
Bıçağım gidek mi?
Git git git.
Bıçak değil.
Canım çok az. Ananı satayım.
Neyse tamam sen öl bari, çok uzattın.
Duymuyorum vallahi duymuyorum ya.
<laughs>
Bu ne şey yapıyor? Duymama gerek yok zaten de.
Biraz bağırma böyle.
Çekmeyi unutmayın bak, ne olur ne olmaz tutalım.
Aynen.
Maç bitecek ama koyayım.
5-1 çekeceğim ben en son. Hatta oto yasak mı?
50 FPS oynuyorum ya.
Oto yasak.
O B2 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 B2.
Ev açılak mı Caner?
Orta A'ya da girebilirler.
Geldik geldik.
O Caner.
Dikkat edin. Her yere oynuyorlar.
Ben A'dayım.
Orta rampaya dikkat.
Ben A'dayım. Ben A'dayım.
B2 biri var.
B2. B geliyorlar, yardım.
Tamam. Gelelim be.
Canı yok.
Bomba değil
Sıfır.
Panjur var.
mi lan o?
Panjur tarafı.
Çok iyi.
Bomba geliyor. Bomba nereye geliyor biliyor musun?
Bir dakika.
Bomba A geliyor. Bomba A, bomba A, bomba A.
Durun abi.
Az babacım
Sakin.
Abi
az sakin.
Söyleyeyim abi.
direkt önünde. Ali direkt önünde. Bir tane daha var.
Bir tane daha vardı Alihan.
Bir tane daha var. O bombayı bindi.
Bomba onda.
Bombayı kuruyor.
Az tamam tamam. A'ya gitti o.
Efe sağına dikkat et.
Panjur'dan gitti o bir.
Efe bıçak yeme lan.
Ha orada Efe, gördün onu.
Orada gördüm.
Tara orayı.
Helal. Bu oyun burada biter. Adam orada. Aa kurmuş.
B'ye kurdu, B'ye kurdu.
B'ye kurmuş.
Şerefsiz bombayı atmış geri arkadaşını.
Oğlum böyle
Batuhan abi sen çok şey yapıyorsun, heyecanlanıyorsun, bağırıyorsun ya.
Biliyorum. Nioli çok ters oynuyor, haberiniz olsun bak.
Tamam bir dakika sakin.
Mouse'u çeviremedim ama.
Tamam.
Oyun biter, aferin.
Caner bu bomba senin için bebeğim.
<laughs> Patladı bu.
abi AK makine mi oldu abi ya?
Ah liderlik gidiyor mu yoksa?
<laughs> Tabii ki de. <laughs>
Aa.
Kamerayı kırdım anasını satayım, masayı sallayayım ya.
Abi ben B'de oynamıyorum bundan sonra ya. Hiç adam gelmiyor.
Ama bak helal olsun adamlara, oyundan çıkmadılar.
Kendi serverlar oğlum, nasıl çıksınlar amına.
Kendi serverlar niye çıksın?
Bizi banlarlar.
Banlarlar.
O da doğru. O da doğru.
Bir tane B2 AP kesiyor.
<laughs> B2.
Var bir kişi daha var.
Yo B B E B.
B'ye gidin abi, hepsi B. Bomba düştü.
Adamlar
Yardım.
Geliyoruz be.
Abi elimde USP var ya. Niye
Emre'yi aldım.
Vay amına koyayım, bir susun da.
doldurmadım ki silahı?
Alırız, sakin olsun.
Git git. Bekleme adam orada da. Önüne çıkar bir tanesi sağında.
Enes öldün lan.
Sessiz ol, sessiz ol.
Bir tane beyaz tarafında var bak, Enes kesiyorum sana.
B2 gitti bir tanesi. Şeyde vardı.
Aynı anda girin.
Batuhan'a. Bir de B2 gitti o. 2 gitti o. B2 gitti. B2 gitti.
Vurursun.
Geldim.
Babanın şarapçağına tüküreyim.
Kutudan biri çözsene.
Kitleri yok mu yerde?
Ya yok.
Abi sen ne yaptın ya?
Orospunun evladı benim ismimi çalmış ya.
Sakin.
O zaman bizde de para verecekler. O zaman biz çok rahat oynayacağız da sitede.
Yani istesen olacak ki herkes full zaten. AWP kesiyor ya.
Yok, P için diyor.
B2 AWP kesiyor.
Bomba geldi.
Gösterme kanka.
B2 var, B2 var.
Aynısı.
B2.
Panjur, panjur, panjur adam.
Alana B var. Ses.
Panjur boş.
B2 kalabalık.
Caner eve bak.
Öldürdüm ya, öldürdüm panjuru.
Orta B2 oynuyorlar.
B2 var ortaya.
AWP kesiyor AWP, dikkat et.
Bir dakika ben
Abi vay anasını bu
Nerede düştün? Nerede düştün?
Kalas geliyor, Kalas.
B2'yi düşürdün mü Yozgatlı?
Belki ben düşünmüyorum.
Rampa rampa. Heh, rampa.
A'ya
Aa, bomba burada gelin.
A'ya ödeler.
B2 yolu.
Tamam.
B2 yolu bomba.
Adamların hepsi be, haberiniz olsun bak.
Olsun, bir şey yok. Lan oğlum panjur girmiş. Nerede öldün?
Abi verme.
Küfür etme.
B'de var, B2 geliyor. Alihan abi.
Spektrum gitsene sen de.
Tamam.
Kim Spektrum?
B'de değiller mi işte?
B'yi bırakın abi, ne yapacağım? Bomba sizde değil mi?
Abi bomba B'ye düştü dediniz.
Düştü zaten bu.
B2 dedim.
Helal.
Bomba B değil mi?
Alihan sana, Alihan sana, Alihan.
B2.
Duymadım lan kimse.
Ben sesimi almadım.
Allah Allah.
Yozgatlı'nınkidir ya.
Nerede öldüler bunlar?
Panjurda Yozgatlı.
Bıçak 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 bıçak.
Boş ver bir şey, boş ver.
Ne bıçağı oğlum, mal mısın?
Lan!
Vur bıçağı.
Lan lan lan.
Oğlum ne yaptın zannediyorsun?
Panjurda panjurda.
Tamam, saniye bitti zaten.
Helal helal. Bekle bekle.
Bırak bırak, geçti zaten, siktir et. AWP alacağım aman abi.
Sen vur diye ben kendimi feda ettim anasını.
AWP çektim ben ya.
Arkamdan bana seslendiler, ondan oraya baktım.
El ver.
B'yi niye bırak?
Oo. Aram aram.
A girdiler ha.
Dönelim mi B'den?
Dönün abi.
A geldi.
Bomba burada çünkü.
Eski çok. Lan bir duruyor bir ateş ediyor. Bir duruyor ateş ediyor.
Son adam ya.
Bomba düşmüş.
Bomba düşmüş ya plante. Bomba plant düştü.
Ulan tek ben ölmüşüm ya.
Bıçak gideceğim adamın üstüne. Nerede bu? O bıçağı atacağım oğlum bu maç.
Nerede lan o?
Atamıyor ha. Ben attım o zamana kadar.
Ay!
Tam çaktıydım ha.
Bu kim? Yozgatlı.
Ben de gördüm.
Korktum. Korktum.
Diyeceğim koşun.
Ben de bıçağı bekliyordum
Biz gezelim gel kanka.
Adam B'de.
da.
Bıçakla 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 be. Hayır abi toplanalım bıçakla koşalım.
Korkudan ne diyeceğimi bilemedim. Ay diye ses çıkarttım ama.
Ay.
<laughs>
Ay. Birisi. Alihan birisinin tiki vardı lan.
Son adam bir de bir kill almış. Bank.
Kimdi o?
Oğlum nerede bu?
Tiki vardı birisi.
Ay.
Aha burada. Tüh.
Koş abi koş.
Oğlum vur lan ona, vur ona, vur ona.
<laughs>
<laughs> Helal lan sana.
Gülmeyin gülmeyin, siktir edin. Gülmeyin adamlarla gülmeyin.
Banlayacaklar bizi bu arada ya.
Yok anlamazlar, öyle adamlar da
<laughs>
Bir maç daha atak abi bunlarla birlikte.
değiller diye tahmin ediyorum da.
Ben B'ye geliyorum Ben B'ye geliyorum.
Alihan abi video mu bu?
Ya kardeşim video bir daha çıkar.
Ha video.
O B2. Hepsi B2. Ortada var. B2.
Mantıklı yerde dur. Helal Mertcan.
Peter önüne çıkacak.
Mertcan orada dur.
Ah.
Basın lan. B2 girin. Kill kalmadı bize.
Alihan sağ merdivenlerde olabilir. Merdivenler var.
Panjurun üst tarafı var ya. Panjurun üstünde.
Bıçak atacağım Efe amına koyayım ya.
Panjurun üstünde. Ha oyna.
B'ye gitti, B'ye gitti.
Ha orada.
Bombayı gören oldu mu?
B'de adam ses aldım.
La oğlum bombayı onda olsa ne olacak?
Damda damda.
Kaç kişiyiz burada?
Ulan bıçak yapmadım ya.
Efe götüne koyayım bıçak atacaktım ben ona yani.
Unuttum kanka, ne bileyim ben. Adam kuracak da hemen.
Taradın amına koyayım ya.
Oğlum biz ne zaman şey değişiyoruz?
2 el kaldı. Bakayım 13 aynen 2 el.
Ben pompalı aldım ben. Pompalı aldım. <laughs>
Oğlum bak çok böyle hevesli bekledim. Çok böyle kuvvetli bir takım gelecek diye.
Alihan abi gidelim. O
Gelmedi.
Nerede bunlar? Rampa mı?
Aa rampa çıktılar. B evde geliyorlar. A evde geliyorlar.
Hadi gel B2 açılıyor.
Ağır açtılar. Bomba düştü. Ortalar.
Tek adam kaldı ya.
Geli gönderiyor.
Alırsın.
Oğlum bu ne ya? Çok çabuk el bitiyor. Rekorlar kitabına
Kanka rush'a
Bitsin ama
gireceğiz bu.
çıkamıyorlar ki bizden.
ben kaçacağım birazdan.
Alihan abi ben A mı gitsem?
Baba hadi rush'a çıkıyoruz lan.
Tamam rush'a çıkın hadi.
A mı B'den mi? A mı B'den mi?
A rampadan çıksın. B nereden
A
Ya
çıkıyorsa çıksın.
rampadan B'ye gel.
orada mı?
A rampadan B'ye gel.
Tamam hadi. Bu ne oğlum, herkes oradan geliyor.
Ama B2 çıkarsa patlarız amına koyayım.
Bekleyin ben de geliyorum.
Gel abi gel gel, bir şey olmaz, gel A rampaya.
Gelin gelin, solda gelin solda.
B'ye geliyorlar ya. A yok, A yok, A yok.
A rampaya gel. Gel.
A
Aa bu.
A hepsi orta, B2 orta.
O.
ortada
Korktum. <laughs>
Yanlarına çıkacağınız. Oho. <laughs>
Hepsi orta. Ananı satayım.
Hepsi orta hepsi.
Bomba düştü.
nerede?
Bizimkiler ananı sikeyim. Gir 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 gir. Gir Alihan gir.
Uy!
B, B, B.
Altıma sıçtım. <laughs>
Alem. Alem liderliği aldım.
Altıma sıçtım kanka. Al kanka, sıkıntı yok ya, ben ciddi oynamıyorum şu an.
Bıçak bıçak bıçak.
Nerede bomba nerede? Adam nerede amına koyayım?
Koş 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 koş.
Bırak bombayı oğlum, adamı ara sen.
Hepsinin elinde bıçak baksana amına koyayım.
İki adam.
Aa gördüm lan.
<laughs> Yamyamlar ya.
Bize time açtılar. Ha son elle. Taktikler.
Oğlum az bir şey diyeceğim. En son sıradaki adam bir anda dördüncülüğü almış.
B'ye bakıyor musun?
Bizim sayemizde bıçak koşuyorduk diye.
Bizim B'de kimse yok. Bence adam B'de gelin. Gel gel B'ye dön. B'ye dön B'ye dön.
Şuraya bak ya. Adamın duygusunu istemiyorum var ya şu an adamın
B'ye dön B'ye dön. Abi B'ye dön.
Evet dedi adam, ne sordunuz?
Adam merdivende. B'ye gidiyor.
Otur.
Alabilirsen al diyor.
B'de.
Ne alacağız biz?
B ölmüş.
Bıçaklayacağım bıçaklayacağım geliyor.
Bomba onda.
Bıçakla lan onu.
Ya kimse ya.
Hayatta.
Ananı satayım, kill
Öldü.
Slayladılar.
çekti.
Ben bıçakladım ki.
Bıçak yemesin diye.
Beyler.
Bak GG.
Nereden biliyor musun? Ya SG yok, B2 giremeyiz, zor.
Abi A Nereye sattı bu?
Dur bekle, dur bekle.
A'dan H şey verecek.
14-1 ya.
Beyler 4 kişi 4 kişi A evden, 4 kişi A rampadan çıkalım.
O zaman ya
Bakın
Aynı anda.
kimin ya
beklemek yok. Direkt. Biri düşse bile direkt. Tarayarak çıkın amına koyayım.
İlk el A
o zaman bekle.
Aynen.
sıkıntı değil mi?
1, 2, 3. Bak.
Kanka B evden gidersek
İlk el bir şey olmaz.
A daha açık gibi.
yani B as.
Rampası var, city'si var, panjur var.
Yani
A'yı tutamaz ya bunlar, sanmıyorum. Bunlar rush oynuyorlar çünkü. Bunlar yakın oynuyorlar.
Tamam.
B mi denesek harbi?
B mi gidelim A mı gidelim söyle bana.
Fark etmez, girelim.
B ev gidelim ya.
A'dan alırız ama bunları.
B ev gidelim kanka.
Tamam o zaman B'ye gidiyoruz hadi. Bak o zaman bıçak go go go.
B
Gel.
ev gidelim ya aynen.
Çünkü Panjur'du, mid rampaydı, city'di.
Amına ne?
Girmesi var, şeyi var.
Girdik mi de çıkarız, sıkıntı yok. Direkt baba arkada durmayın.
Kit mi alalım? Armor mu alalım?
Şey çekin, armor çekin direkt ya.
He git al kanka.
Ne kiti oğlum?
Ne bileyim, armor'a kit yok.
Çekin gitsin amına koyayım, bir şey olmaz.
Bombayı alın.
Ben bomba aldım.
Ev mi giriyorsun? O zaman herkes Merkur. Gir Merkur abi.
Aha.
Durmadan girin ki ölmeyelim.
Durma abi durma bak durma durma.
Tamam durmayın abi o zaman. Yapıştırın amına koyayım. Allah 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 Allah.
Balkonda beklemeyin.
Kanka
Bloklama var.
Direkt atlayın.
hazırlıksız yakalayalım onları.
Direkt atlayın, beklemeyin bak, beklemeyin, direkt atlayın.
Yok yok.
Kimse yok.
Kimse yok. Kimse yok.
Ya.
Mutfak da var.
Mutfak. Kur.
Bomba kur bomba kur bomba kur.
Kur bombayı sen. Dal lan mutfağa. Mutfağa dal dal.
Ev
Vurun bıçağı. Vurun ona bıçağı.
Abi bıçaklayın.
Yok kanka burada.
Sağ kanka.
Ev geldiler ev geldiler ev geldiler.
Aa arkamızda arkamızda.
Ev geldiler.
Aynen evdeler.
İki kişi. Uçar mısın? Canları sıfır.
Ela.
Boşuna USB demediler biz oğlum.
Helal.
<laughs>
<laughs> Beyler bu sefer A ev 4 kişi.
Oğlum B'yi tutuşunu gördün mü adamı?
A Kalas, Kalas, A Kalas. Deli gönlüm aa ölmüş.
Hadi yapışın.
Allah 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 Allah. Ceddinde de.
Ananın ama hepsi B hepsi.
Biz 14-1 yendik değil mi?
Aynen şimdi 14 lira oldu.
Oha lan amına koyayım öldüm.
Son.
Hepsi A. A'dan
Kur bombayı. 16 olsun, ben çıkacağım.
Bitirme, bitirme.
Bomba düşmüş ya oğlum, siz ne bomba kurutuyorsunuz?
Abi bize kalacak biz oynayacağız abi.
Ne bomba düşün.
Gel gel B'ye gel B'ye gel.
Son kişi.
<laughs>
Ben A'dayım, bombayı kuruyorum oğlum, sen ne diyorsun?
Herkes kill çeksin mi lan?
<laughs> Yok lan yok.
Yok ya.
Ben çıkacağım, yok.
Bıçak boşalım hepimiz aman abi.
Ne maç bıçak maçına döndü diyor.
Nerede ki?
Panjurdadır bence.
AQ yazdım. Oçlar diye çıkacak o şimdi.
Küfür etmeyin de adamlara.
Lan lan lan.
Oğlum küfür müfür etmeyin.
Adamların tesisindeyiz biz. Tebrik edip çıkacağız.
Abi bir tane taktik bir tane taktik oldu.
Aynen öyle. Bizde yamuk olmaz.
O
Tamam
Bıçak nerede?
Biri
bitirdi ya.
Puh.
Caner'e kötü diyordu. Adamlar takır takır vuruyor.
Efe.
Tebrikler yazın hadi.
PB yazın mı?
Efe.
Tebrikler yazın hadi.
Efendim.
Hadi ben.